İpek Özkardeşkaya, Swissquote kıdemli analistiyle konuştuk.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi dün Japonya AB teşvik planı çerçevesinde 39 trilyon yen, yani toplamda 988 milyar dolarlık bir teşvik paketi açıkladı. Koronavirüs teşviklerin finansmanı için de ek bir bütçe hazırladıklarını söylediler. Japonya'da tabii hane halkı harcamaları da düşüyor ama ben özellikle baktığım nokta dolar yen paritesi. Bir ara hatırlarsanız 111 yenlere kadar gitmiştik. Bu ne anlama geliyor? Doların güçlendiği, yenin zayıfladığı bir ortamda. Bu teşvik paketiyle birlikte bu defa 108 yenlere kadar geldik. Yani doların bir miktar satıldığı, yenin alındığı, Japon yeninin alındığı bir tablodayız. Asya piyasalarını konuşmak için de Kudret Ayyıldır'a gidelim. GCM Menkul Değerler'in Araştırma Müdür Yardımcısı. Kudret, öncelikle yayınımıza hoş geldin. Bu sabah Çin'de 32 yeni koronavirüs vakası tespit edildi. Orada hem işler bir miktar daha yolunda. Dün 5,5 milyon Hubei ile Çinli işbaşı yaptı. Tren seferleri başladı. Çin PBOC'de özellikle kısa vadeli faizler üzerinde önemli hamleleri vardı. Dün de Japonya'nın adımları var. Ne dersin? Asya'da çok yoğun bir şekilde hamle haberlerini görüyoruz. Yeni özellikle bakabildin mi bugün Japon yenine?
Merhaba Murat, iyi yayınlar dilerim. Şimdi Çin'de başlayan bir virüs vakasının yine Çin'de sınırlanması ve ülkelerin hem maliye politikası olarak hem de para politikası olarak atmış olduğu adımlar önemli. Ama şuradan da bakmak gerekiyor. Çin'de vaka ve ölü sayılarının sınırlanmış olması işin ekonomik boyutuna biraz daha hızlı bir şekilde sonuç vermesine imkan tanıdı. Geçen hafta hatırlarsan imalat PMI detayı 50 referans noktasının üzerine gelmişti. Bu da eğer biz bu virüsle alakalı biraz daha sınırlama getirebilirsek, biraz daha süreci normalleşme evresine getirebilirsek, demek ki ülke ekonomileri daha kolay bir şekilde toparlanabilme eğilimleri psikolojik olarak gündemimizde yer alabilecek. Dolar yen paritesi de Japonya Merkez Bankası'nın da ekonomik aktivitasyonun tahribatını azaltmak için belirli adımlar attı. Diğer merkez bankaları gibi atmaya da devam edecek. Tabii ki sürecin tıbbi sorunu çözülmesi durumunda ancak bu yapılanlar daha faydalı olacaktır. Şu anda işin tahribatını minimuma indirmeye çalışıyorlar. Dolar yene de baktığımızda ben şu anda kısa vadeli grafiğimde 109.38, 109.40'lardan bir geri dönüş olduğunu ve kabataslak 107'lerden başlayan bir yükseliş eğilimine son verme çabasında olduğunu görebilmekteyim. Yine 109.38'leri geçemezse aşağı tarafta 108.65 ve 108.17'lere kadar kısa vadeli bir alan var. Ama şunu da vurgulamak gerekiyor sevgili Murat. Bugün dolar endeksinde aşağı yönlü bir reaksiyon var. Bu sebeple de dolar endeksinde biraz daha geri çekilme potansiyelinin de gündemde yer aldığını kısa vadeli düşündüğümüzde dolar yende 109.38'lerin altında en azından 108.17 ve 107.76'lara kadar bir yakınsamanın olabilme potansiyelini de göz ardı etmemek gerekiyor.
Kudret, çok teşekkür ederiz bu güzel toparlama için. Biraz senin petrol yorumlarını da merak ediyorum. Çünkü bugün Rusya petrol üretimini önemli oranda kısıntıya gideceğine dair Reuters'ta kaynağı belirtilmeden bir haber vardı. ABD'nin katılımı olmaması durumunda da OPEC Plus'ın bu anlaşmayı arzı kısma yönünde uymayacağını öne sürdüler. Donald Trump da OPEC bana herhangi bir arzı kısma ile ilgili bir talepte gelmedi dedi. Tabii bakıldığında dün özellikle Irak tarafında, Umman Petrol Bakanı tarafından da bu arzı kısma ile ilgili bu dönemde ortak bir karar çıkmıştı. Destekleyeceklerini söylemişlerdi. Şu anda Brent tarafında 33 dolar 61 sentteyiz. Bizim için çok avantajlı o düşük petrol fiyatlarında yerine yavaş yavaş anlaşma umutlarıyla sence 40 dolar ya da üzerinde bir Brent petrol varil başına NYMEX örneğin ya da bırakır mı? Yoksa buna da kısa vadede aldanmamak mı lazım? Yani tekrar bir düşüşten bahsedebilir miyiz petrol cephesinde?
Şimdi gerek ham petrolde gerekse Brent petrollerde 2002-2003 yıllarının o dip bölgelerine ya da yaklaşık 18-19 yıllık geri seviyelere kadar bir satış baskısı yemişti. Bunu da işte Suudi Arabistan, Rusya, daha sonra Amerika işte petrol fiyat savaşları olarak adlandırmıştık. Son dönemlerde özellikle hani burada bir anlaşma olacağını, işte üretim miktarlarında bir kısıntı getireceğini, bu ülkelerin birbirleriyle olan ilişkisinin daha iyi gidebileceğine ilişkin önden haber akışları geldi. Keza dün olması gereken toplantı Perşembe gününe taşınmış oldu. Piyasalarda bu tarz haber akışları işte fiyatlama reaksiyonunda bir pozitiflik olarak gösterilmesine karşın biraz daha temkinli olmakta fayda görüyorum. En azından ham petrol tarafında 30 dolarlar, Brent petrol tarafında 32 dolarlar, 33 dolarlar bu bölgelerin üzerinde kalıcı reaksiyonlar gösterecek mi, göstermeyecek mi önemli. İşi sadece teknik tarafa baktığımız zaman işte 2008 yılından, 2009 yılından itibaren oluşan dip noktalarını aylık bazda baktığımızda işte Brent petrol tarafında 26, ham petrol tarafında 21. Buraların önemli bir dip olduğunu söylenebilir. Ama sadece bunu vurgulamak, işin makro boyutunu göz ardı etmek hatalı işlemler gerçekleştirmesine imkan tanıyacaktır. Muhakkak teknik analizi temel analizle birleştirmek, harmanlaştırmak gerekiyor. Bu sebeple de Perşembe gününü ben önemsiyorum. Perşembe gününden sonra eğer petrol dinamiklerinde biraz daha yukarı yönlü hareketler oluşturur, işte 32-33 dolarların üzerinde bir haftalık kapanış Brent petrolü görebilirsek biraz daha iyimser bir senaryoyu bahsedebiliriz ki o zaman senin de bahsettiğin gibi 40 dolar ya da teorik anlamda 42 dolar gibi rakamlar gündemimizde yer alabilir.
Hı hı.
Tabii enerji sürecinde fiyatlarına yukarı yönlü reaksiyonlar ister istemez bizim de son süreçte o yaşamış olduğumuz fiyat indirimlerinin tekrardan yukarı yönlü revize edilmesine imkan tanıyabilir.
İmkan. Korku endeksi tabii 44'lerde Kudret, artık hani Çok kısa bir altın toparlamasını rica ediyorum senden. Ons altın böyle 1675'te 80'leri, hani bir şey maçı çok iyi hazırlanırsın ama rakip takım da çok iyi hazırlanmıştır ve çok iyi savunma kurgusu yapar. Bir türlü gol atamazsın. Genelde bu savunmayı da İtalyanlar biliyorsun çok iyi yapıyor. 80 dakika boyunca bu preste artık yorulursun, bir şekilde takım kendini salar. Ons cephesinde de hep böyle oluyor. 1675-80'lerde salıyor gibi yine saldı. 1600 baktığımda şu anda 51 dolarda bir 30 dolar kadar saldı. Korku endeksi de 44'te. Ne dersin? 1600 dolar aşağısına kadar gider miyiz? Karşı takım kimse artık bu iyi savunma yapıyor onsa karşı.
Özellikle biz 1450 dolarlardan başladığımız için ve üst tarafta en azından bu senenin zirvesi 1703 dolarlar ve ons altının geldiği nokta 1673. Şimdi biraz daha yukarı yönlü hareket olduğu zaman 1700'ün üzerinde normalleşme olacak mı sorusu gündeme yer aldığı için şu anda da bu bölgeyi aşacak, bu bölgeyi yukarı yönlü çok sert bir şekilde geçecek dinamikler var mı onu takip ediyor piyasalar. Birazcık daha burada hem risk yönetimini doğru bir şekilde ayarlamak, bir yandan da işin psikolojik boyutunu, mumların size nasıl bir fısıldama oluşturduğunu iyice takip etmek gerekiyor. Bizim seninle yapmış olduğumuz telefon bağlantılarında hep 1590, 1650 bu aralığı önemsemiştik. Nitekim 1650'nin üzerinde bir reaksiyon gördük. Muhtemelen de yeni dönemde devam edecektir. Ama ben kısa vadeli olarak şunu söylemek istiyorum. 1638 dolar destek noktası önemsiyorum. Çünkü dün bu bölgeyi aştıktan sonra yükseliş eğilimini hızlandırmıştı. Bu sebeple de kısa vadeli olarak 1638 ana dinamiklerde 1600 destek noktaları önemlidir. Bir geri çekilme yaşanır mı sorusunun cevabında kısa vadeli de 1638'in altındaki en azından 4 saatlik kapanış ya da günlük kapanışa bakmak lazım.
Evet.
Ancak o zaman 1600 gibi rakamlar tekrar telaffuz edilebilir. Ancak bu bir satış fırsatı bence olmamalı. Çünkü trendimiz pozitif. Bu sebeple de trende karşı gelmek yerine trendin yanında yer almak bu noktada çok daha önemli olacaktır. Yukarıda 1675 ve aşılması durumunda bu yılın zirvesi 1703'lere kadar yeni bir alan oluşturabileceğini söyleyebiliriz.
Kudret, yani analiz yaparken sen farkında mısın bilmiyorum ama izleyicilerimize de çok güzel finansal okuryazarlıkla ilgili dipnotlar paylaşıyorsun. İşte trende karşı gelmemek ya da böyle durumlarda nasıl strateji yapmaya dair. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsın. GCM Menkul Değerlerin Araştırma Müdür Yardımcısı Kudret Ayyıldır'la konuştuk. Hem